Fatih'in kanunnamesindeki bu kardeş katli, e, bu Tarih Osmanlı Encümeni Mecmuası'nda bin dokuz yüz onlu yıllarda, tam hatırlamıyorum, bakarız.
Bu ilk ne zaman yayınlandı? Tarih Osmani Mecmuası'nda bin dokuz yüz, evet.
E, Mehmet Arif Bey yayınladı. Bu tek nüshaydı. Viyana'daydı. Şöyle komplo teorileri yapılıyordu. Biz, bizim millet olarak komplo teorisine bayılırız. Haksız da değiliz. Yani bir kısmı doğrudur. İşte gavurlar Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'ni lekelemek için kanunnamesine böyle bir madde koydular, ilave ettiler. Neden? Çünkü kanunname Viyana'da diye.
Habsburglar böyle bir şey yaptı.
Ee, yani bu vaazlarda filan da söyleniliyordu. Yani o derecedeydi. Daha sonra e, Abdülkadir Özcan hocamız Mimar Sinan'dan Fatih Kanunnamesi'nin e, başka bir nüshasını buldu.
Heyhat.
İkisini bir yayınladı. Daha sonra kitap yaptı. Daha sonraki dönemlerde Gelibolu Mustafa Ali'nin kitabının içinde de üçüncü bir nüshası çıktı. Yani benim bildiğim şu anda Fatih'in Kanunnamesi'nin üç nüshası var. E, iki tanesi Osmanlı tarih kitaplarında. Ve oradan baktığınız zaman bunun yanlış olmadığı e, ortaya çıkıyor. Ve mesele şu: masum, günahsız bir insan öldürmek e, bir kere günahtır. Yani başka bir şeye. Fakat e,
Dönemin Şeyhülislam'ı nasıl tepki veriyor onu biliyor muyuz?
bilmiyoruz. Yani Fatih dönemiyle ilgili maalesef e,
Ya Şeyhülislam ne diyebilir Allah aşkına?
Ama bunu protesto eden Şeyhülislamlar olmuş.
Bir Ebu, bir Ebu Suud vardır. O da kardeş katlinde değil. Başka şeylerde ama yani padişah tek başına gelmiş süslü semboldür Şeyhülislam.
İsterse yapar tabii ki. Tabii ki ama sonuçta
Halbuki Ebu Suud bir tane var.
ama her zaman her zaman her zaman
fetva
Zembilli Ali Efendi, Ebu Suud bir iki kişi var.
her zaman suç değil. Mesela Yavuz İran tüccarlarını öldürtmek istediği zaman Zembilli karşısına dikiliyor.
İşte onu diyorum, Zembilli, Ebu Suud onlar.
Yani, yani böyle, yani bütün mesele insanda, biliyor musun? Makamda falan değil. Yani insan kaliteli ise bir şey yapıyor. Şimdi Fatih, yani şunu izah etmek lazım. Fatih'in burada yaptığı hem kardeşini öldürtmesi hem kanunnameye bu maddeyi koydurması çok olumsuz bir görüntüdür ama yani ben daha önce e, bahsettim. Bana göre Türk tarihinin en önemli ismidir Fatih. Yani bütün Türk tarihi içerisindeki e, yaptıklarıyla ve şunu da söylemek lazım. Osmanlı İmparatorluğu'nun diğer Türk devletlerinden ayrılmasının en önemli sebebi, yani zirve olmasının en önemli sebebi şudur. Kardeş katlinin kanunlaşması ve kardeş katli ile birlikte acı bir şey de olsa kardeşlerini öldürmek suretiyle hanedanın ve devlet otoritesinin sarsılmamasıdır.
korunması.
İki, kapı kulludur. Kapı kulu sistemiyle de Türk aristokrasisi dengelenmiştir. Yani bizim Türk devletlerinde devlet başkanı seçme sistemi olmadığı için hanedandan her kişinin, yani on beş tane çocuk varsa on beşinin, yüz elli tane çocuk varsa yüz ellisinin tahta hak iddia etmesi e, meşru ise ve buna da bir çözüm bulunamamış uzun süre. Bunun üzerine e, bir bypass yöntemidir bu. Yani kardeşler öldürülerek baştan e, veraset sistemi yok, veliaht sistemini oluşturamamışlar.
Veraset sistemi yaratmaktansa
Başlangıçta isyan olduğu zaman öldürtüyorlar. Daha sonra bu isyanların çok kanlı olduğu anlaşılıyor. Yani e, Daha önce vardır. Yani Şehzade Mustafa'nın e, Çelebi Mehmet dönemi, Fetret devri bunun en iyi örneğidir.
Fetret.
Binlerce insan ölmüştür.
Ve on bir yıl sürmüş.
Ee, tabii yani on bir yıl sürüyor, binlerce insan ölüyor. Onun üzerine devlet düzenini, kamu düzenini sağlamak için kardeşlerini katlediyorlar. Bazıları şöyle yorumluyor.
Bak ne diyorlar ama sana. Madem Fatih katil, o zaman bavulunu topla Ermenistan'a git.
Fatih
Ne ayıp ya, ne ayıp.
Ondan sonra sizin Türk olduğunuzdan şüpheliyim.
katil demiyor.
Oo, neler geliyor.
Olabilir. Senin yanında olunca artık Türklüğümüz de gitti.
Kimin?
Senin yanında olunca.
Espri yaptık.
<laughs> Espri. Hayır, sana laf diyorlar, bize de diyorlar artık. Şey oldu.
Ama bırak, o herifleri mahkemeye verdim.
Mahkemeye mi verdin? Ha, güzel.
Mahkemeye verdim. Yani Yahudi olsam ne olur, olmasam ne olur?
Evet.
Mahkemede hesaplaşırız.
Doğru.
Yani hiç konuşmaya
O yüzden de konuşmayın şimdi bence.
Konuşmuyoruz.
değmez.
Yani şunu söyleyelim. Bizim burada dediğimiz şudur.
Mahkemeye verdim.
Fatih kardeşini öldürtmüştür. Bu, ka- bu katil veya demek değildir.
Ama bu mecburen.
Biz Fatih, ben Truva'nın İntikamı kitabını yazdım ve orada bir Fatih portresi ortaya koyduk.
Birisi de kalkmış diyor ki, bunun nesi tarih programı? İsmini söylemeyeyim çünkü ismini okumam için söylüyorlar bunlar.
Hmm.
yedi saatin ancak iki saatinde bilgi var, üç saatinde dedikodu, iki saatinde boş konular. Hiç olmazsa yedi saatinde, o üç saatinde dedikodu da olsa bir şeyler öğreniyorsun demektir.
Evet. Açık öğretim programı değil bu.
Evet.
Yani onu söylemek lazım.
Şimdi olmuş mu? Kendine güveniyorsan okursun diyor. Oku, okuyorum ama senin ismini vermeyeceğim kardeşim.
Ha.
Her hafta o isim yolluyor böyle şeyler.
Ve yani burada mesele şu, Fatih katil demek değil.
Evet.
Bu mecburiyetten kardeşini öldürtmüştür.